Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Astro42. Bugün sizlerle birlikte Human Fall Flat oynuyoruz arkadaşlar. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Bu oyunu bilmeyen yoktur. Şöyle alıyoruz, şuraya koyuyoruz. Evet, oyuna çok az bir şeye baktım. Şunları yaparak, hani şuraların üzerine basarak bölümleri geçiyoruz. Daha değişik bölümler gelecek. Bunu arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Dur, şöyle, heh, çok güzel bir şekilde aldım. Bunu speedrun falan yapanlar var. Bayağı güzel oluyor ya. İzlemiştim. Tamam, bu kutuları alıyoruz. Ha, asansör var. Asansöre koyacağız. Evet. Şimdi şuraya bir tıklayalım. Asansörümüz geliyor. Şöyle koyduk. Sonra tıklayalım. Abisi. Hadi. Evet. Bunu da yaptık. Hızlı hızlı geçiyoruz arkadaşlar. Bunu ne yapacağız? Alt aşağıya atlayalım. Ha, yine asansörle alakalı. Bunu şöyle koyuyoruz. Hop. Diğer bölümleri hiç oynamadım. Burayı biraz oynadım yani. Biliyorum çünkü. Hop. Burayı ne yapacağız? Şey nerede? Aa, siyah oradaymış. Tamam. O zaman bunu şöyle atalım diyecektim. Atamadım ya. Nasıl yapacağız? Bunu biraz getireceğiz. Şöyle ittireceğiz. Biz yeniden çıkacağız. Tamam. Şöyle getir abi, getir abi. Hah. Ben bunu bir ayarlayayım ya. Evet, yeniden yukarıya çıktık. Şöyle geliyoruz. Abi ben burada kaldım. Kaldım ben burada. Düşebilirim ama. Hah, düşmedim, tamam. Yavaş yavaş getiriyorum abi. Vagonu yavaş yavaş ittiriyorum. Nasıl yapılıyor ben de bilmiyorum ama ben böyle yapmayı tercih ettim. Hadi. Ya yine düştüm abi, nasıl olabilir bu ya? Evet, yeniden geldim buraya. Şimdi yavaş yavaş getireceğiz şöyle. Tamam, bunu da yaptım. Yeter bence diyeceğim de yetmez ya, biz yine düşeriz. Düştüm bile. Dur, şimdi yapacağım. Hah, tamam. Şimdi artık götürebiliriz inşallah. Evet. Düşme abi lütfen. 2-3 dakikadır burada uğraşıyorum. Hah. Okun abi. Hah. Aa, kapı oradaymış. Şuradan şuraya atlarım herhalde ya. Hadi. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Ben bunu biraz oynadığım için burada konuşmalar falan vardı. Adam konuşuyordu çünkü. Aha, farklı bir bölüme geldik. Şuraya atlayalım. Merdiven var. Merdivenle bir yere gidiyor muyuz? Yok, bir yere gitmiyoruz herhalde. Tamam. Atladım şuraya. Burayı biraz görmüştüm ya. Hatırlıyor gibiyim ama bilmiyorum yani. Tahta var. Burada bir şeyler var ama neyse. Bir şey olursa geri döneriz. Hadi. Ah, yaptım. Hadi atladım. Üf. Çok güzel. Mükemmel atladım. Hadi buraya. Ah. Geçtim valla. Şunlar bilgilendiriciydi herhalde ya. Çünkü bastığımda bir şeyler anlatıyordu. Şu taraflarda ha. Tırmanma falan diyor.
Hop. At gitsin ya. Ben biliyorum bu işleri. Hala öğreticideyiz bildiğim kadarıyla. Hop. Atladım. Buradan şuraya gideceğiz herhalde. Zıplayarak atlarsan daha çok yükseğe sıçrarsın falan diyor yani. Hop, buraya da atladım. La eğlenceli ya. Hop. Tamam. Kaydediliyor diyor. Burada ne yapıyoruz? Şunu iteliyor muyuz? Şurada bir bölüm var çünkü. Tamam. Bunu böyle yaptık. Şuradan geçebilir miyiz? Yok. Geçemiyoruz. Galiba böyle durması lazım. Şuradan üzerine çıkacağız. Getir abi, getir abi, getir abi. Hızlı çekiyorum. Tamam. Hop. Atladım. Buranın üzerine de atladım. Aa, burayı geçmek için şu ağacı kullanıyorduk herhalde. Şimdi biraz hatırladığım gibi oldu ama tabii geçemedim. Neyse şuraya bir bakalım, sonra bir ağacı deneriz ya. Diyecektim. Ağacı illa denememiz lazım. Hop. Hop. Geçtim. Hadi. Atlayamadı lan. Trevor kafasını vurdu gibi bir şey oldu. Hadi. Tamam, geçtim. Şu iple sarkıtacaktık kendimizi herhalde. Tarzan olacaktık yani. Kısaca. Hop. Geçtim burayı da. Şurayla alakası bir şey var mıydı bilmiyorum ama. Buranın içerisine giriyorduk herhalde. Bir şey var zaten içinde. Hadi kıralım burayı. Burayı vuracak mıyız? Ne yapacağız? Neyse. Şu ipi alıyoruz, tamam mı? Şimdi geliyorum. Şöyle aşağı atlıyorum galiba. Şöyle kendimizi ileri geri yapıyoruz. Burayı biliyorum yani, o kadar da değil. Biraz daha ileri geri. Son, haydi. Haydi. Yaparız şimdi. Şimdi atlayacağım. Hadi. Hop. Hayır, az bir şey kaldı ya. Ya az bir şey kalmıştı ya. Yapamadım. Evet arkadaşlar, geri geldik. 11 dakika olmuş video başlayalı. Bu oyunu ileride canlı yayında oynamak isterim takipçilerle. Canlı yayın açtığımda oynarım. Hah, tamam. Son yerine kadar tutundum abi. Kendimizi şöyle ileri geri yapıyoruz. İleri geri. Haydi. Üf, çok güzel. Çok güzel. Şimdi burada bir şey var. Abi bu düşer bence. Hop, tamam. Belli zaten düşeceği. Şurada ev var. İnşallah o evi geçeriz diyecektim. Biz yanlış mı geldik ki? Biz yanlış geldik. Çok yanlış geldik herhalde. Ya da yanlış gelmedik. Hop. Şuraya atladım. Şu an kendimi göremiyorum. Şuraya tutundum. Kendimi çektim. Ah, olmadı. Galiba şuradan yapacağız. Hop, atladım. Tamam. Şuraya atlayacağız herhalde. İttirecek miyiz ki? İttireceğiz bence.
İttirelim. Hızlı bir şekilde. Haydi. Tamam, bu kadar ittiriliyor. Hop. Şimdi ne yapacağız? Şuradan şuraya atlayacağız herhalde. Buraya bir bastıralım. Heh. Gel abi, gel abi. Tamam. Dur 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 dur. Hop hop hop. Yavaş yavaş. Şunun ucuna gelelim. Tamam, ucuna geldim. Gidiyorum. Koş abi. Hadi. Ne oldu ya? Daha yine iyiydik. Bir şeyler oldu buna. Tamam. Sabitlendi. Durdu yani. Hem de. Bak. Zıplamayacağız herhalde. Ben önceden zıplamamıştım. Koş abi, koş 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 koş. Evet. Hüseyin Bolt. Evet. Çok güzel. Mirkelam gibi koşuyorum ya. Sonradan hızlanıyoruz. Hop atladı. Abi yapıyorum ben bu sporu. Hop. Şimdi şu merdivenlerden yukarı çıkacağız herhalde. Çık abi, çık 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 çık. Çok iyi oynuyoruz ya. Bu ne yapıyoruz? Kapıyı açıyor musun? Vallahi açıyor musun? Şu kapıyı da açalım. Evde lüksmüş yani. Bunlara oynatabiliyor muyum? Aa. Oha, kırdı. Oğlum kırılıyormuş lan. Dur bak. Allah. Yok, kırılamadım. Şununla vurursam. Aha, kırdım bunu da. Oğlum tüm camları kırıyorum lan. Böyle bir başarım vardır bence. Tüm camları kır falan diye. Aha, onu da kırdım. Şunu da kıracağım. Oyunlarda cam çok iyi ya. Aha, koltuğu çek. O koltuk ağırmış. Aha, onu da kırdım. Kırmadığımız bir şey var mı? Şurası kaldı. Haydi. Hoppa. Yo, başarım yokmuş. Exit diyor. Niye exit lan? Ha böyle. Aa, düştüm lan. Ben de kendime çekiyorum ağzını kırayım. Aa, o dayınki başarımı bitirdik arkadaşlar. Tamam, burayı da oynayalım. 17 dakika olmuş. Sürpriz diyor. Çığ diyor. Ne anlamadım o. Ne çığısı? Başarım falan kazanıyorum dayından beri. Aa, burayı kırıyoruz, tamam. Abi ben biliyorum bu sporu ya. İzlemememe rağmen söyleyemedim tabii ki. Heh. Yapıyoruz soru. Ne yapıyoruz? Kol çekeceğiz herhalde. Kol nereye gidiyor? O tarafa gidiyor. O tarafta ne var? Aa, kırdım lan orayı. Yanlışlıkla kırdım bunu. Haydi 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 haydi. Tamam, yanlışlıkla kırmamamıza rağmen burayı da başardık diyecektim. Ne yapacağız? Buradan nereye çıkacağız? Şuradan mı çıksak ki? Kapının üstünden çıkalım. Dur. Ben yaparım abi bunu. Neyse, yapamazmışım. Ya da şunları alıp şu camı da kırayım. <laughs> Şu camı da kır. Aa, onu da kırdım. Şimdi şunu şöyle alalım. Bekle. Bunu kontrolleri de zor ya. Orada cam vardı lan, dur camı kıralım. Bekle. Biz niye böyle uğraşıyoruz ki? Allah. Vur, vur dedim olmadı. Şu ne ya? Bununla vursak. Ay ben biliyorum ya. Oğlum biliyoruz bu sporu. Yapıyoruz. Şurayı da açalım herhalde. Burayı da açacağız.
Hop. Tamam. Burası açık dursun. Şura nereye gidiyor? Köpek olarak yine devam ediyoruz. Hop. Abi ben oraya niye çıkamıyorum? Ben çıkacağım ha oraya. Üstte bir şey vardır bence. Gizli bir başarım vardır. Şurada ne var? Aa, bir şey yokmuş. Bakayım. Yok, bir şey yokmuş. Son bir kere daha deneyeceğim. Şu üste çıksam. Tam tepede dursam var ya. Neyse. Yapamadım. Bilenleriniz varsa yorumlara yazsın. Üstünde bir şey yoktur inşallah. Aha, orada vinç gibi bir şey var. Şunları alalım bir. Aa, alabiliyorsun. Abi molozların içinde kaldım ya. Hah. Aha, 1000 kere zıpla başarımı da kazanmış olduk Steam'de. Ne yapacağız? Şuraya atlayacağız herhalde. Bismillah. Allah. Hop. Tamam. Bunu hareket ettireceğiz herhalde. Çünkü kol var yani. Dur. Şunu alalım. Kendimizi döndürüyoruz. Döndürelim abi. Orayı kıracağız %100. Aha, küçük bir çıtır hasarlı oldu. Gel abi, gel abi, gel abi. Burayı da kırarsak kıralım. Tamam, dur. Dur dur dur. Çok gittik. Hop, bir daha atlayayım. Geliyorum abi, geliyorum abi. Kökledim. Kökledim. Abi kıramadık ya. Oğlum full kökledim lan. Bastırdım full. Hah, şimdi oldu. Oğlum yapıyoruz ya. Hop, tamam. Taşlar burada dursun. Kaydediliyor dedi. Buradan nereye gideceğiz? Burayı açacak mıyız? Burada kutu var. Ne yapıyoruz? Bu boruya çıkmayacağız. Bununla alakalı bir şey yapacağız da. Şunun tepesine çıkabilsem. Heh. Yo, buraya gitmeyeceğiz herhalde. Şunu bir alalım. Şu tarafa bir gidelim isterseniz. Hayır, düştüm lan. Neyse, sıkıntı yok. Molozların içerisine yine düştük. Bu kutuyla bir şey yapacağız da. Dur bakalım. Şurada da bir şey var. Bence buranın bir üstüne çıkmak lazım ya. Aa, hareket ettirebiliyoruz. Tamam. Yok, ettiremiyoruz. Ettiremiyoruz. Hadi, tutunamadım yine. Orada bir şey var bence ya. Orada anlamadığım bir şey var. Bence şunları bir taşları bir alalım da. Taşları alalım. Şuraya bir çıkalım bence. Hop, attım onu da. Tüm taşları atıyorum ya. Atamadım lan. Şunu alayım. Şu tarafa atayım. Heh. Şunu alsak var ya. Ne biçim olur. Hadi. Tamam. O orada dursun bir. Lan durmadı. Neyse, şimdi alırız. Yerli gitti. Yapamadım, dur. Şunu bir alayım. Düştüm ya. Tamam, yeter bence o taşlar. Bunun üstünde bir dursun. Tamam, o basacağımız şey olsun. Şunu alalım. Ha, bir şeyler yapmaya başardım. Dur bakayım. Ben şunu bir üstüne çıkayım. Tamam. Atladım. Yok, olmadı. Dur. Düşecek valla.
Şuradan küçük bir taş daha getirsem var ya. Küçük dedik de bayağı büyük oldu ya. Tamam, bunun tepesine çıktım. Şuraya geldim. Düştüm ya. Arkadaşlar çok enteresan şeyler deniyorum. Ya 3-5 tane getiriyorum, düşüyorum. Bak hala düşüyor. Evet arkadaşlar, sonunda yapabileceğim herhalde. Dur. Hadi. Hadi. Hah, sonunda yapabildim herhalde. İşte bu. Üf, yarım saatten beri yapıyorum. Video kaç dakika olmuş bakalım. 32 dakika olmuş. Vay be. Aa, geri kapanıyor. Dur bak. Burada ne varmış bakalım. Bir şey yok herhalde. Biz boşuna mı geldik şimdi buraya? Evet arkadaşlar, kaleye geçtik. Vallahi yoruldum orada, ben anlamadım. Bir şey olursa oraya devam ettiririm. Kilidimiz var burada. Kilidi ne yapıyoruz? Taşla vuruyoruz herhalde. Kırılacak herhalde. Taşla vurunca. Bakalım. Hadi. Aha, kırıldı. Sonunda be. Kendimize mi çekiyoruz, ileriye mi itiyoruz? Ha, kendimize çekiyoruz. Tamam. Ya yapıyoruz spor ya. Tamam. Buraya geldik. Aa, burayı hatırlıyorum, burayı hatırlıyorum. Dur. Şunu alıyorduk. Şunun arasına sokuyorduk. Büküyorduk herhalde. Şimdi geliyoruz. Bekleyin. Tutuyoruz. Şöyle büküyorduk. Abi ben neyim ya? Oğlum ben bayağı biliyor musun lan oyunu? Gerçek burayı oynamadım yani hiç. Evet. Şimdi taşla burayı yıkıyoruz. Yani çok belli. Aa, bu ağırmış. Dur. Şimdi biz nasıl yapacağız? Şöyle arkadan ittire ittire yapalım diyeceğim de. Bunu iki kişi falan oynarsan çok güzel olur ya. 2-3 kişi. Aa, o kurma koluymuş. Tamam, içine taşımızı koyduk. Ne yapıyoruz? Şöyle mi çeviriyoruz? Böyle mi? Dur. Şöyle herhalde. Ha, şunla şunla şunla. Tamam. Hop. Bakalım ne oluyor? Aa, biraz geri gitmesi lazım. Tamam, çok iyi. Taşımız geliyor. Bize kendimizi fırlatıyorduk yani önceden. Ha, dur dur dur. Şunu şey yapmamız lazım. Bozduk herhalde. Şunu döndürüyor muyuz ya? Aa, dönüyor. Heh, kuruyoruz, tamam. Böyle kurduk. Bu taş bayağı büyükmüş. Ben bile taşıyamıyorum. Haydi. Haydi. Hah. Of oğlum, manyak bir şey olacak. Bunu atarsam var ya güm diye patlayabilir. Ama çok gitmiş bu. Biraz getirelim. Getir abi getir. Tam hesaplayacağım. Taştan dolayı gidilmiyor yani. Neyse. Evet. Ateşlemeye 3, 2, 1. Lak. Hadi bakayım. Of. Mükemmel attım ha. Çok iyi attım.
Şimdi kendimizi atacağız herhalde diyeceğim de nasıl atacağız? Bir deneyelim. Atamıyorsak bile deneyelim. Dur, şöyle mi? Evet, böyleymiş. Lan nereye gidiyor? Şunu getir. Tamam. Ah, sonda şu an. Bir de kendimizi atmayı deneyelim. Şöyle içine attım. Atladım yani. Lan lan yapamadım. Başarımı kazandım ama kendimi atamadım. Bunu arkadaşın atsa daha güzel olurdu da neyse. Bizim arkadaş yok. Neyse, ileride canlı yayınlarda inşallah. Haydi bakalım. Evet, içine geldik. İşte bu. Bunu ne yapıyoruz şimdi? Üste mi çıkıyoruz? Üste çıkıyoruz herhalde diyecektim. Dur şu kapıya bir bakalım. Ha, şey var. Bir şeyler var içerisinde. Bunu şöyle ittirelim, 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 ittirelim. Aa, oğlum kendiliğinden geldi lan. Neyse. Hop. Atladım. Hop diyecektim. Çok kötü. Dur. Lan şurada da kapı varmış. Neyse, deneyelim bakalım. Şurada bir kapı var. Açılıyor mu? Aa, açılıyor. Ne oluyor burada? Şurada da bir kapı var. Kalenin surlarında geziyoruz ya. Ne oluyor lan? Oğlum oyunun bir yerlerini buldum ha. Dur bak. Böyle gizli şeyler var ya oyunda. Hop. Artık bu kale benim artık. <laughs> Söyleyemedim. Ne söyleyeceğimi bilemedim. Artık bu kale benim. Bu kale benim. Hop. Oğlum çok kötü ya. Çok kötü bir yerde düştük. Aa, bura varmış lan zaten. Burası ne? Ha, boşlukmuş. Ne dönüyor? Üstte. Bir şeyler dönüyor. Şuradan şöyle gidelim. Oğlum tam yol gibi duruyor lan. Çok değişik bir yere geldim. Ha, şu yer değirmeniymiş. Yer. Yer değirmeni değil de yer değirmeni herhalde. Nasıl söyleniyor? Şuraya bakalım. Aa, burada açılmıyor. Aa, gidiliyor. Dur. Bir şey var arkasında da. Tamam, bırak lan. Lan eli sıkıştı. Karakterin. Karakterin eli sıkıştı, ağzını kırayım. Bak şöyle bakınca orada demir olduğunu görebiliyoruz. Ama tabii bizim karakterin eli sıkışmayaydı. Daha çok sıkıştı vallahi. <laughs> Oğlum direniyorum ama. Şöyle. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim isterseniz. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka böyle videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Şöyle yapayım. Hadi. Kurtarabilir miyim? Neyse. Bye bye.